Bilgisayarlar aracılığıyla nereye bakacağınızı bilirseniz ekonomik duruma ilişkin tabloyu insanlar kendileri de görebilirler. Birincisi, neye bakarız dediğimde çok rahat olmayacak ama bir tabloyu göstermek istiyorum. Devlet bütçesine bakarız. O tabloya bakabilirsek lütfen.
Evet.
Devlet bütçesi geçmişte erişilebilen bir kaynak değildi. Ama şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı her ay ayın on beşinde, bu defa on beşi cumartesiye denk geldiği için ayın on yedisinde şu ekranda gözüken tabloyu yayınlar. Bir rapordur bu. on on iki sayfalık bir rapordur. Bu tabloda, bu raporda ülkenin bir önceki ay sonu itibariyle gelir ve giderleri ve bütçe açığı, buna biz merkezi yönetim bütçesi diyoruz. Merkezi yönetim bütçe açığı verilir. Şimdi çok rahat gözükmüyor ama geçen yıl iki bin yirmi dört yılında e, Türkiye'nin bütçe açığı iki trilyon e, altı yüz bin olması bekleniyordu. iki trilyon yüz dört milyar lira oldu. Bu Türkiye tarihinde rekor bir bütçe açığı. Bunun en önemli nedenlerinden biri de tablo çok büyük olmadığı için iyi gözlenemiyor ama faiz giderleri. Faiz giderleri